Merhabalar sevgili Tarzan Concept ailesi. Bugün günlerden Zara. Mehmet Bey bize birazcık Zara serimizden bahseder misiniz?
Tabii Yaren Hanım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zara serimiz doğal malzemeden üretilir.
Hı hı.
Sentetik malzeme içermez. Kullanışlı, sizden torunlarınıza kalacak bir hatıra, bir ürün.
Çok güzel. Geldiğimden beri bu halıdan gözümü alamıyorum. O kadar güzel. Mehmet Bey, Zara demek Anadolu mu demek?
Evet efendim. Zara demek Anadolu demek. Anadolu demek tarih demektir.
Ne yani 100 yıl önce de mi Zara vardı?
Evet, 300 yıl önce de vardı, 500 yıl önce de vardı. Mesela tarihi dizileri sever misiniz Yaren Hanım?
Evet çok severim.
Ben Selahattin Eyyubi'yi çok seviyorum.
Ben de Diriliş Ertuğrul'u çok severdim.
Ben de Yalı Çapkın'ı çok seviyorum ve bu anılarımızı e, Yalı Çapkın'da da çok görüyorum.
Yani üçümüzün de modernliğin, tarihin ortak motifi Zara serimiz.